Var mı? Var mı? Arkadaşlar hoş geldiniz. Ya bir şey diyeceğim. <laughs> Benim saçım niye papaz gibi? Bismillah, bir dakika oldu yayın açalı. Ne zaman açtın yayın demişler de. Abla ben burada saç düzleştireceğim. Nasıl olacak bu iş?
Yapacağım.
Klima buraya gelmiyor. Ya ben onun bir ayarıyla oynadım galiba ya.
Ver bu. Bu kadar az vurmuyordu ki.
Orada kumandası salonda.
Dur reis, şuraları bir toplayayım da.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? TikTok.
Bak süngerlerim burada.
Bayağıdır görüşemiyoruz. Arayı soğuttuk.
Sakız vermek isterdim de sen yayındasın.
Yok, yemeyeceğim.
Sakız yenmez.
Çiğnenir.
Uzak bebek niye taşıyor?
De.
Not et.
Benim tüm keşfetim. Şu saçımı bir düzleştireyim de. Şeylere başlamam lazım bir yandan. Hazırlanma yayınları hep böyle oluyor. Bak mesela yirmi dakikada hazırlandığım şeye yayın açınca bir buçuk saate kadar çıkabiliyorum maksimum sayı olarak.
Ne yani sen? Arkadaşlar tırnaklarım nasıl olmuş?
Bize ne tırnaklarım?
Çok güzel değil mi? Bunun gibi düz yaptırmıyorum.
Sana ne, ben böyle seviyorum.
Zevkli bir insanım. Leylak'ı yaptırıyorum. Ha, ayakkabı nerede?
Giyinme odasında. Ya toka yok abla, tokaları ne yaptın?
Üçüncü çekmecede toka.
Arkadaşlar aldığım cüzdana bakın. Pembe.
Ha, çıtlılar mı?
Böyle anahtarlığı var.
Al çıtlılar burada. Ah.
Burada da Forever yazıyor.
Never. Ever never. Anne.
Burada benim fotoğrafım var bakın. Oy kimliğim. Kimliğim gözükmesin. <laughs> Bu nasıl bir vesikalık ya bak. Gülüşe bak. Bu ne? Bu ne?
Ve aşağıda sitenin önünde bir kedi görmüşüm diyorum sana. Simsiyah. Yavru.
Biliyorum, ben onu besliyorum arada.
Ama küçücük böyle el kadar.
Yavru.
Evet el kadar. Gözleri falan simsiyah ama. Görsen korkarsın. Gece görsem herhalde korkarım ben.
Yavrudan haberim yok. Ben büyük besliyordum. Böyle bir şey var. Onunla biz iyi anlaşıyoruz.
Küçüğü almayı düşünüyordum da erkekmiş.
Niye benim kızıma sevgili olurdu? Alsaydık.
Ama da torunların olurdu.
Olsun.
Ha, bakıyorsun sanki.
Oo, minik minik çocuklar doğururdu Mars.
Maya'yı duydun mu?
Mars bana çocuk yap.
Maya'yı duydun. Öf Feride ne yedin be?
Benim istekler. Şey ben delirdim diye. Elay teşekkür ederim aşkım. Ya bir şey söyleyeceğim. Bu sıcakları ne yapacağız?
Hayır.
Ne yapacağız? Bak evlilik
Hava sıcak değil ki.
evlilik teklif edip duruyor ya bana. Ne oluyor ya?
Feride mix mi yaptın sen?
Sağ olasın Tom. Abla bitti mi? Ben yapmayacağım onu.
Ne?
Ben onu yapmayacağım.
Makyajın mı?
Şey... Hmm, az önce şeyden spordan geldikten sonra dedim ki yoğurt yapayım abla organik.
Evet.
Çilekli.
Evet.
Tamam mı? Yoğurdu koydum.
Evet.
Sonra çilekleri doğradım bir güzel.
Evet.
İnternette böyle yapmamı söylüyordu. Sonra bir güzel balı koydum içine.
Buranın pisliği ondan mı?
Pislik değil orası. Sonra orayı onu bir güzel mix yaptım. Tamam mı arkadaşlar? Mikserde karıştırdım. Bu ne ya? Ne kadar güzel. Teşekkür ederim. Mix yaptım onu bir güzel.
Evet.
Sonra bir çıkarttım kapta.
Bununla mı karıştırdın yoğurdu?
Evet.
Yoğurdu bununla yaptın.
Ama bir şey diyeyim mi? Su gibi oldu.
Bununla yapmışım.
Yoğurt olmadı sonra.
Bununla yoğurt olmaz zaten.
Şey yapmam gerekiyormuş.
Maya. <laughs>
Çilekleri çilekleri blenderdan geçirdikten sonra direkt yoğurdun içine blenderlanmış çileği koymam gerekiyormuş. O yoğurtu. Yoğurdumun içine koymam ayran oldu. <laughs> Anlamadım ki çilekli ayran yaptım bir anda. Sonra bir içtim dedim bu ne?
Hani bununla, bununla smoothie yapıyorsun ya sen.
Hı.
Smoothie yaptığında neden cıvık oluyor sence?
Oha çok iyi bir şey keşfettim. Bundan sonra ayranları meyveli ayran yapacağım. Yoğurt değil o.
Tamam ablam saçını düzleştirsen hadi hazırla. Bak biri arıyor seni.
Çok iyi fikir değil mi?
Kargo margo.
Yabancı.
Uzatma bebek yat aşağı.
Yani öyle. Ya üf, bu saç nasıl düzleşecek ya? Çok sıcak. Hani çok bir de klima açık ya.
Feride evde serum gibi tarzında evde kuaförler de çıkmış biliyor musun?
Nasıl?
<laughs> Konum saatini bildiriyorsun geliyorlar. Makyaj, kaş, bıyık, manikür, pedikür, saç, tırnak, her şeyini evde yapıyorlar.
Makyajımı ben kimseye yaptırmam kolay kolay. Hiç sevmem. Saçı okeyim bak, saçımı yapsınlar.
Mesela düşünsene evde tırnağını yapıyorsun. Oturduğun yerde.
Kulağını mı yaktın sen?
Aa! Kulağımı yakmışım. Kim bilir ne zaman bak kabuk bağlamış. Ne kadar beceriksiz bir kız oldum ben ya. Ne kadar beceriksizim ya.
Yapsana aylık sen, evde kendin rahat rahat takılırsın.
Ya bu Mars niye susmuyor? Şu kapıyı kapatsana. Ama kapatma, klima gelmez.
Kargomuz geldi.
Arkadaşlar bir şey soracağım. Mars kızgınlıktan çıkmıyor. Neden? Neden? Sebep ne? Bir kedi neden kızgınlıktan çıkmaz? Biri bunu açıklayabilir mi?
Ben bir şey... Der. Düm de.
Çıkmıyor. Hani bitmiyor, anladın mı? Mars'ın kızgınlığı bitmiyor. Kadın... Bak şu kadar düzleştirdim, şu an terledim.
Şey yapayım mı sana?
İnsansan, insansan saçımı düzleştirirsin.
Evet. Kanka saçmalama, sen ne yapacaksın? Ev temizleyeceğim ben. Dün geceden beri.
<laughs> Chat'le konuş. Business bak, chat'le konuşuyorum. Ne haber chat?
<laughs> Benim düzleştirdiğim saçı beğenmiyorsun ki sen zaten.
Abla altlarını bağır yap, üstlerini ben yapayım. <laughs> Çok terledim ya, çok zor geliyor.
Hadi gel yapayım. Saçıma başıma bak Feride. Yani şey gibiyim şu an.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Gözlerimin altı akmış. Tırnakçıda böyle uyuyordum yani.
Bir şey olmaz, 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 bir şey olmaz. Anne bir şey olmaz değil mi? Hadi yaparsın. Lütfen.
Eve yeni girdim ya. Yaptığın muameleye bak bana. Makyajının...
Tamam.
Bekle yapacağım, saçımı toplayayım.
Tamam ben yaparım.
İyi sen bile.
Yaparım.
Yapayım mı yapmayayım mı Feride?
Yapma.
Emin misin?
Eminim.
Yapayım mı yapmayayım mı?
Yapma, istemiyorum.
Emin misin? Bak giderim.
Git, istemiyorum.
Gidiyorum.
Git.
Yapıverecektim.
Daha da durma. Ama bir şey isteyebilirim.
Ver. Ver. Ver.
Hiç yani o kadar da demiştim hiç gerek yok diye. Ne istiyorsun Mars? Ak hayır.
Burnunu kesecek şimdi.
Bu işte bu kızgınlıktan çıkmıyor. Anneciğim bak.
Hayır şu an sıcaklamıyor musun sen mesela?
Hayır.
Aynen kanka.
Oğlum nasıl duruyor lan bu? Para ver durmaz. Yemin ederim.
Yaş mama ver durur ama.
Hakikaten biz buna yaş mama versek ya.
Ben dün gece verdim.
Durmuyor işte, böyle yapıyor.
Aç bir daha. <coughs> Hadi. Ben mi açayım?
Ne açayım? E lütfen. <laughs>
Ben dalga geçiyorsun.
Ama bak abla buraları <laughs> yapmıyorsun.
Ha, orayı görmedim. Öne, öne aldığın için görmedim ben onu.
Şuraya bak.
Bu ne böyle burada bu kadar kısacık kestirmişsin?
Onun kesimi öyle.
Yanık gibi.
Yanık falan değil benim saçım bu arada.
Kopmuş orası.
Kopmadı. Benim orada boya bile yok. Kendi saçım. Ben şöyle kestiriyorum ya saçımı. Böyle. Yüzümden böyle kestiriyorum. Hani böyle perçem gibi oluyor ya önleri.
Ee.
Volümlü duruyor şöyle. Onun için o. Sen ne anlarsın ya?
Aynen kanka.
<clears throat> Arkadaşlar görün görün, ablam sırf sizinle konuşabileyim rahat rahat diye saçımı düzleştiriyor.
Hayır, <laughs> çeneni kapatman için yapıyorum. Yoksa susmayacaksın. Abla sen nasıl bir insansın? Alt tarafı saç.
Yo dedim, hayır yapmasan da olur. Bak mesela ben şu an
Feride, arkadaşlar Feride sabah yogaya gitti. Ve dün gece makyaj masasını temizledi.
Hayır ben temizlemedim. Bana şey yapıyor şimdi.
Mars'ın sidiklerini <laughs> sildi tek tek.
Aa abi Mars her yere işiyor ya.
Koku salıyor. Dün gece var ya M A C'in far paletini atacaktım en sonunda, biliyor musun? Neden? Çünkü üstüne işemiş.
Neden?
Karton olan.
Kapaklı ya.
Aynen.
<gasps> Cinderella'lı ya.
Aynen. Zar zor çıkardım bak o sol taraftaki çekmeceden.
Bu kedi beni öldürecek. Ne olmuş? Bak. Bakar mısınız?
Yani maksimum o kadar çıktı. Dua et içine gitmemiş.
Ne kadar da güzel bir palet biliyor musunuz? Şuna bakın.
Ben de çok seviyorum çünkü renkleri çok güzel. De yapacak bir şey yok. Kedin yok.
Bu ne olmuş buna ya? Bu savaştan çıkmış.
Bundan sonra farlarını oraya koy bak kullandıktan sonra.
Evet arkadaşlar, bugün ablam saçımı düzleştirirken size Sephora'dan aldığım bir ürünün paketini açmayı unutmuşum, onu açalım.
Bir tane de N Y X'ini açmamışsın sen.
Nerede?
Şurada köşede. Eyeliner'a gitmişsin.
Ha bu N Y X'in şeyi. Bundan var bir sürü, o yüzden açmıyorum. Bitince kullanırım.
Tam o zaman koy aynı yere aynı şekil.
Ondan üç dört tane daha olduğu için pakette dursun.
İsraf ya.
Bunlar yatırım. Makyaj malzemelerim benim yatırımım. Tamam mı?
Ben, ben çeyizimi ayarlıyorum.
Benim çeyizim hazır. Benim çeyiz param makyaj malzemelerim. <laughs>
Sen ev hazırla aşkım.
Evet aşkım, benim çeyizim hazır. <laughs> Şimdi arkadaşlar e, <clears throat> şöyle bir makyaj sabitleyicimiz bitmişti. Sonra Dua dedi ki bana Make Up Forever'ınkini al dedi. Ben de tamam dedim, gittim onu aldım.
Evet, bu kadar.
Evet.
Oo, ses çıkıyor ne güzel.
Arkadaşlar sizden bir şey isteyebilir miyim? Şu Dyson stoklarını lütfen takip eder misiniz şu kıza?
Yok yok. Bakıyorum ben her gün ona. Yok ne yapayım?
Ama pembe olanı.
Ha, tabii ki de pembe olacak işte. İşte diğer renkleri var. Ama ben alırsam onun böyle toz pembe olanını istiyorum. O yüzden stok bekliyorum.
Onu ilk yurt dışına çıktığında hatırlıyor musun? Türkiye'ye gelir mi bu acaba demiştik.
Geldi.
Ya bekle kanka, karıştırma bak, yaptığım yeri karıştırıyorsun.
Oluyor değil mi?
Evet. Ben nasıl bir saç stili?
Ay ne güzel kokuyor bak. Ya ne? Hı ne?
Güzel de burnum tıkalı şu an.
Övsene güzel.
Tam güzel aşk o da burnum tıkalı. İyice koku alamıyorum bu sefer.
Bir insan burnu tıkalı olunca koku alabilir. Sadece nefes alırken zorlanır.
İşte zorlanıyorum ve bir şey koklayınca o da beni tıkıyor.
Bak Mars için demiş ki biri, Ab- abla kedilerin bazı ayları var ve o aylarda kızgınlığa giriyorlar sonra çıkıyorlar demiş. Ablacığım <laughs> Mars altı aydır kızgınlıkta.
Mars altı.
Veterinere diyoruz ki çıkmıyor kızgınlıktan. Diyor ki onun için tedavi var diyor. Kızgınlıktan çıkması için hani uyguladığımız bir tedavi var. Ama çok bir tık tehlikeli, hani kendiliğinden önermiyoruz.
Tehlikeli değil, önermiyoruz dedi. Sağlıklı değil dedi.
Sağlık o tehlikeli oluyor işte.
Tehlikeli olmuyor.
Önermiyorsa, sağlıklı değilse bunda bir tehlike var demek. Anladın mı? Bir şey var ki önermiyor.
Psikolojisi, psikolojisi bozuluyormuş.
Tehlikeli işte. Mars'ın psikolojisi bozulursa hiç iyi olmaz.
Dün gece ne yapıyor biliyor musun?
<laughs> Ne yapıyor?
Kapıların üstüne <laughs> zıplıyor. Mayanın üstüne.
Ay Maya çok dövüyor onu ya.
Ama hak ediyor.
<laughs> Çıkmıyor yani. Biz de o önermediği için, tehlikeli demeyeyim şimdi. Önermediği için onu yapmak istemiyoruz. Bekliyoruz. Umarım bir gün çıkacak.
O bir çıksın da koltuk alacağız.
Yani evet ya, koltuğum mahvetti benim. Her yerini.
Aynen, sadece Mars mahvetti ama.
Ben ne yaptım?
Kahve falan dökmüyoruz.
Bilerek mi yaptım? İnsanlık hali. İlk Mars yaptı bu arada.
Tamam, ben bir şey demedim sana.
Yani Mars onu yaptıktan sonra ben koltuğa dikkat etmek istememişimdir.
Aynen kanka.
Yoksa yani çok titiz bir insanımdır. Ya titiz bir insanım ama üşengeç bir insanım. Yani bir şey yapmam için birazcık süre vermeniz lazım bana.
Arkadaşlar Feride'nin sakarlığına ne diyorsunuz peki?
Sakarlık derken ben asla sakar bir insan değilim.
Gözlüğünü gene kaybetti. <laughs> Bir üzül.
Oo, dur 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 ben onu hatırladım. Dudağım nasıl titredi öyle oo yaparken. Arkadaşlar bir şey anlatacağım ya. Bak niye hatırlattım, ben onu unutmuştum.
<laughs> Üzül diye tekrar. İnsaflı abla.
Arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz?
Bilmiyoruz da merak etme.
Benim bir tane siyah böyle Prada gözlüğüm var biliyor musunuz? Fotoğrafım illa vardır Instagram'da. Ben ilk onu aldığımda bu gözlük serüveninin başından anlatıyorum. Mars bir sus! Bir şey anlatıyorum burada. Neyse. <clears throat> O gözlüğü ilk ben kaybettim, tamam mı? Bir kere kayboldu, o benden gitti. Dedim ki hani hayırlı olsun gitsin. Sonra bu gözlüğün aynısını ablam gitti alalım dedi. Ben de dedim ki alalım.
Ben çünkü seviyorum.
Her kombinimize uyuyor diye gittik aynısından aldık. İçim nasıl acıdı ama biliyor musunuz? Anlatamam.
Kaç katına mı?
Anlatamam. Sonra gittim. O gözlüğün aynısından aldım. Sonra o gözlüğü de kaybettim yine. Yine kaybettim. Bir çekimde. Çekim günü. Dedim Allah Allah bu gözlükte bir şey var, ben bu gözlüğü almayayım. Almadım bir daha Prada. Siyah. Siyah Prada almadım. Sonra. Sonrası geliyor. Gittim dedim ki siyah gözlüğüm yok benim. Bir tane siyah gözlüğüm olsun. Tamam güzel bir şey olsun dedim. Gittim Balenciaga'dan gittim bir tane siyah gözlük aldım. Dedim ki ben bunu kaybetmeyeceğim. Alalı dört gün falan oldu ha.
Ne dört gün lan?
Sonra yemin et o kadar az mı?
İki gün önce aldın. <laughs> İki gün önce aldın. Bana saat aldığın gün